Misli.com Golden League. Veri tabanında 25.000 takım kaydı bulunan, her sene 2 sezon amatör futbol ruhunu halı sahalarda profesyonel imkanlarla yaşatan bir halı saha ligiyiz. Peki sizlere ne sunuyoruz? Her maç canlı yayın, her maç spikerli, her maç profesyonel hakemli, detaylı oyuncu istatistikleri ve basın toplantıları. Peki hangi illerdeyiz? İstanbul, Ankara, İzmir, Kocaeli, Antalya, Denizli, Adana, Sakarya ve Kütahya. 3600 abonesi olan ve ayda 1 milyon izlenen YouTube sayfamızda fark yaratmaktayız. Türkiye Şampiyonası. Her yıl Ocak ayında yapılan şampiyona Antalya'da gerçekleşiyor. Şampiyon olan takım kupa ve ödüllerin yanında ülkemizi Golden League adına Avrupa'da temsil etme hakkı kazanıyor. Continental Football League'de 44 ülke takımıyla mücadele ettik. Şampiyona Rusya'nın başkenti Moskova'da gerçekleşti. Ve Kadınlar Ligi. Türkiye'de ilk defa Kadınlar Halı Saha Ligi'ni düzenleyen ekip olduk. Takımını kur, sen de en iyilerin liginde yerini al. Misli.com Golden League.
Cihaz açık mı? Bir bakalım. Ha, geldi şu anda, ses var. Ses deneme 1 2 3, sesim geliyor mu? Yayındayız. Ses deneme, yeni bir ses deniyoruz da. Var mı şu anda? O zaman alkışlarımla konuklarımı buraya davet ediyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Şu anda sesimiz var sanırım. Seste herhangi bir sorun yok. Tayfun hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Furkan hoş geldin.
Hoş buldum abi.
2-3 haftadır yoktuk yayında. Artık
Çok istendi.
İstendi ve isteniyor da ya. Yapılması gerekiyor her hafta. Sizler de hoş geldiniz. Bizleri izleyen arkadaşlarım, kaptanlarım, oyuncularımız. Şöyle bir bakalım kimler var. İsmail Arslan gelmiş. Volkan, Kürşat abi gelmiş. Celalettin abi gelmiş. Bu hafta Celalettin abiyi de üzdünüz. Sağ ol abi.
Ya sen üzdün adamı.
Ben bir şey yapmadım ya.
Gol müziğiyle.
Ya biz her hafta rakiplerimize özel gol seçtiğimiz için böyle oldu. Dereboyu gelmiş, Sedat abi gelmiş, Beytullah Bilal Önlüel. Celalettin abi yazmış.
Parpar FK.
Parpar'dan gelmiş. Sedat abi demiş ki 5 hafta beraberlikten sonra bu hafta <laughs> galibiyet aldık. Hakikaten ligin en çok beraberlikle
Yine az daha berabere kalıyorlar.
az daha berabere kalıyorlardı. Evet. Az daha berabere kalıyorlardı. Transfer teklifini <laughs> açayım demiş. Takımımı kapattı. Bu hafta da pazar günü transfer açılıyor transfer sezonu. Var mı dedikodu elinizde?
Valla ben bir dedikodu aldım.
Sağlam mı?
Sağlam bir dedikodu geldi.
Kim kime gidiyor?
Çatpat'tan bir oyuncu Rams Ankara'ya.
Şaka yapıyorsun. Kim mi?
Kesin. Hatta bu da attı bana.
Cesur mu?
Cesur.
Tam tahmin ettiğim gibi bak tek attım, gördün mü? <laughs> Çünkü o takımda satış potansiyeli en yüksek <laughs> oyuncu Cesur'du.
Cesur.
Bak direkt aklıma Cesur geldi.
Direkt bıraktı gitti ya.
Aynen.
Hiç affetmedi.
Olur öyle ya. Üç silahşörler sahnede demiş. Evet, güzel bir yayın olur inşallah. Uzun zaman sonra üçümüz aynı andayız değil mi?
Evet.
Bayağı olmuştu. Kadir aleyküm selam, merhaba. Teşekkürler Nurettin Er. Kaleci mi desek, forvet mi desek, o nasıl bir kurtarış öyle ya?
Evet, harika kurtarmış.
Artık kaleci diyoruz.
Aslında o kurtarış haber sitelerinde olması lazım. Gönderdim birkaç yere de henüz paylaşmadılar, görmediler. Gönderiyoruz bu tarz böyle haber değeri taşıyacak golleri, kurtarışları da bazen yayınlanıyor biliyorsunuz. Bazen de arka planda kalabiliyor. Onlardan birisi de Nurettin'in. Bakalım inşallah bir yerlerde görürüz internette. Hyenas eski günlerine dönecek. Vallahi şampiyonluğun en büyük favorisiydi. Döner mi bilmiyoruz.
Ta ki bu haftaya kadar bana.
Yani
Gırgıra kaybetti.
Gırgıra kaybetti.
5-2 değil mi? 5-3 mü?
Garip 5.
Yani dönerse bizimdir, dönmezse
Hiç
Bizim olmamış.
zaten <laughs> ama umarız döner. Çünkü 3. ligin kalite olarak en iyi kadro yapılanmasına sahip takım.
Evet.
Çünkü hiçbir takımda Ar gibi, Giray gibi, Ege gibi yetenekli hücum oyuncuları yok bireysel anlamda.
Ve ligi tanıyan, uzun zamandır ligde oynayan.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Bakalım neler yapacaklar. Transfer sezonunu bekliyor. Celalettin abi de bekliyor. Valla aslında sizin için sezon açıldı. Şu anda yapabilirsiniz. Maçını yapan takımlar transferlerine başlayabilirler. Çünkü önünde bir maç yok.
Evet.
Maç olmadığı için de transferinizi yapabilirsiniz. Bu sezon benim için sizin maçta bitti. Ya belli olmaz abi ya. Daha işte Tali'den örnek verebiliriz veya geçtiğimiz sezonki Eryaman'dan örnek verebiliriz.
Evet. Onlar en aşağıdan gelmişlerdi.
Evet, iki takım da final oynamıştı. En güzel örneği biliyorsun zaten. O yüzden bırakmıyor aslında. Yoksa normal şartlarda geçen sene final görmemiş olsa belki bırakabilirdi.
Doğru.
Kötü bir gidişat var. Evet, yorumlara başlayalım. İlk yorum demiş ki İsmail Aygül, Kurtuluş FK hakkında ne düşünüyorsunuz? Son zamanların yükselen grafiği, ön planda olan takımı ve kolay kolay bilekleri bükülmeyecek bir takım Kurtuluş.
Müthiş bir grafikleri var.
Tayfun.
Ya ben net yalan söyleyeyim. Başta ben bu kadar iyi bir takım beklemiyordum.
Gerçekten kötülerdi bana göre ama son 3 haftadır özellikle müthiş bir futbol oynuyorlar.
Çok büyük bir ivme yakaladılar değil mi?
Kurtlar Konseyi'ni yenmeleri benim için zaten artı 10'dur. Yendiler yani Kurtlar Konseyi'ni. Bir de ilginç bir şekilde hani ağır futbol oynuyorlar diyorsun ama ön hatları çok hızlı.
Hı hı.
Bir anda pozisyona giriyorlar. Ya 5 dakikada 3 tane gol atabilecek potansiyelli santraforları zaten tecrübe abidesi. Bambaşka bir isim. Bu sene bir şey yaparlar mı? Ben playoff'ta da iş yapacaklarını düşünüyorum.
Vallahi hayırlısı olsun diyelim. Bence de güzel bir takım olgusu var. Senin dediğin gibi son 3-4 hafta kaybetmiyorlar da. Maçlarını da iyi futbolla kaybetmiyorlar bu.
Çok iyi futbol oynuyorlar.
Yani kaybetmemek var, kaybetmemek var. Güzel futbolla dengeliyorlar. Furkan sen neler düşünüyorsun?
Kurtuluş'un ben ilk başladığında bu kadar olacağını hiç düşünmemiştim. Ama şu an bence ligin en olgun futbol oynayan takımı. Yani
Bu arada yağmur yağarsa yayını kapatmak zorunda <laughs> kalacağız.
evet, şu anda hafiften bir su atıyor.
Hafiften bir yağıyor.
Umarım hızlanmaz. Kurtuluş çok olgun futbol oynuyor. Ligin en olgun futbol oynayan, ne yaptığını bilen takımı bence. Daha büyük işler yapacağını düşünüyorum. Söğütözü beraberliği de nasıl anlatsam biraz Kurtuluş'un vermesinden kaynaklı gibi ya. Yani sözü maçı
Söğüt oynamadılar ki.
çok muydu en son?
Yok.
Yok, Soyutözü.
Söğüt 5. Ligde, Kurtuluş 3. Ligde.
Aa doğru, özür dilerim. Kurtuluş en son kimle oynadı? 5-0 kazandı değil mi son maçını?
Yok.
Kurtuluş 4-1 olması lazım.
5-0 mı kazandı? Kimle oynadı rakibi?
Hafta sonu maç 5-0 diye hatırlıyorum.
Hafta içi öyle hatırlıyorum ama.
Kontrol eder misin?
Evet.
Kurtuluş yani olgun futbol oynuyor.
Angio City maçı en son.
Angio City maçı hafta sonu. Hafta sonu oynandı.
0'a karşı kazanmışlar değil
Aynen.
Angio City ile oynadı.
mi?
İlk maçlarıydı hatta, şeyin ilk maçıydı. Günün ilk maçıydı.
Bir de Angio City'ye karşı gol yememek.
Angio City. Bence Angio City'nin eski günlerini çok arar Angio ya.
Ya Mehmet İlker sakatlandıktan sonra
Aynen, o yok sahada. Sahada olmadığı için takım kaptan olgusunu taşımıyor Angio'da. Onun da sonucu olarak Angio daha çok puan kaybeder diyorum.
ne olur ya ama.
Ya biraz hızlanıyor.
Emre Bulduklu'yu gördün mü? Cümleten selamünaleyküm, iyi akşamlar Abdullah abi, Furkan abi, Serhat abi demiş.
Serhat mı?
Tayfun dememiş.
Buradan git. Daha sana bir şey söyleyeyim mi? Sen gelmeden 5 dakika önce buradaydı.
Az önce buradaydı.
Yani.
Forma verdi.
Hadi ya.
Formanı yakacağım senin.
Akşam maçları var.
Berk Batuhan. Biz de seni özledik kardeşim. Berk Batuhan'a ayrı bir parantez açıyorum bu sezona. Aslında iki Berk Batuhan var. Bir oyuncu biliyorsun iki takımda misafir oynayabiliyor en fazla.
Biri Pençe'deki, biri Muratlar İnşaat'taki.
Yani Berk Batuhan'daki Muratlar İnşaat bir Cristiano Ronaldo.
Pençe.
Pençe Tayfun Ergül. Ha pardon şey. <laughs> Tayfun da bu sezon çok iyi. Ya Pençe'deki de nasıl diyeyim?
Ortalama bir oyuncu Pençe'de. Ama bence sebebi şu, oynadığı rakipleri daha ciddiye alıyor.
Neden peki? Sebebi nedir sence?
Oynadığı takımı değil de yani hani Pençe'ye de haksızlık etmek istemiyorum. Ama oynadığı rakibi daha çok ciddiye alarak oynuyor diyebilir miyiz?
Sistemden olabilir mi?
Takım sistemi mi?
Evet.
Ya o da olabilir. Yanındaki oyunculardan da kaynaklı olabilir.
Bence tamamen sistemden kaynak.
Ama müthiş bir Berk Batuhan izliyoruz bu sezon. Hatta şöyle söyleyeyim sana. Eğer resmi kaydı olsaydı bir takımda bu sezonun en büyük Ballon d'Or adayıydı bence.
Yani sistem olarak Berk Batuhan'ın oynayacağı sistem tamamen pas üzerine ilerideki önündeki oyuncuların koşması lazım. Berk Batuhan'ın önündeki oyuncuların hep boş alan yaratması gerekiyor ki Berk Batuhan da oyuncuyu geçsin, sonrasında servisini yapsın. Berk Batuhan çok gol atmayı seven bir oyuncu değil.
Değil zaten aynen. Birebir de bu kadar rahat çalım atabilen çok nadir oyunculardan.
Asist yapan, evet, bileklerine çok hakim. Ballon d'Or adayı da evet olurdu. Bence artık Berk Batuhan'ın birini seçip oynaması daha mantıklı gibi geliyor bana.
Transfer dönemi de gelmişken artık bir tane şey yapması lazım.
Aynen.
Emrah Çölbekler demiş ki sırayla gidelim. Ankara Spor nasıl demiş.
Liderliği aldılar. Şu an liderler.
Dün aldılar.
Dün
Evet, dün kazandılar.
Dün liderliği aldılar.
liderliği aldılar.
Artık liderlik cepte.
Yani bir kişi eksikken geçen hafta maçın kaç 35 dakikasını falan bir kişi eksik oynadılar. Hiç sırıtmadılar. En büyük şampiyonluk adayı bana göre.
5. ligdeki değil mi?
En büyük şampiyonluk adayı. Belki bence dördüncülük olabilirdi onlar için.
Kadrosu da 5. ligin biraz üzerinde ya. 4.
Aynen.
lig.
Umut, Berkay, bu oyuncular, Emrah, Ercan.
Ercan.
Ercan Çağlar. Baktığında Hamza Emre Bulduklu yani bu ligde Türkiye Kupası şampiyonluğu yaşadı yani. Öyle bir isim. Yani o ayrıldı. Erdem Bulduklu yönetiyor. Erdem geçen sezon 3. ligde çok iyiydi.
Evet.
Ya
Bunlar da ikinci bitirdiler ligi.
1 2 1 2 3'üm belli benim.
Gerçekten
Ya.
belli mi? Kimler?
1 Ankara Spor, 2 Tunalı, 3 Söğütözü.
Furkan sence?
Aa bak ben işte Kurtuluş Tunalı'yla karıştı.
Evet, onu fark ettim zaten.
Ben Tunalı'nın şampiyon olacağını düşünüyorum. Tunalı 1, Ankara 2, Söğüt
Ben yok.
Hiçbir büyük maç kazanamadılar.
3 olur.
Tunalı niye şampiyon olamaz biliyor musun? Çok gereksiz itiraz ediyorlar. Hem hakeme karşı maçın 3. dakikasında itiraza başlayan bir takım bu ligde hiçbir zaman şampiyon olamadı. Oldu mu sizce?
Yok öyle bir takım yok.
Olmadı. De düşürürler. Bence çok fazla itiraz ediyorlar. Son 2 haftaki özellikle maçlarını izledim. Birinde zaten sağ kenarındaydım. Diğerini evden izledim. Çok konuşuyorlar ya. Her şeye itiraz ediyorlar.
Şey de vardı hani.
İster istemez rakipleri de itiraz yöneliyor bir süre sonra.
Evet. Geriliyor çünkü.
Ve işte maçın, topun oyunda kalma süresi o kadar düşüyor ki Tunalı'nın maçlarında. O yüzden maçlar böyle geçiyor. Çok fazla itiraz eden takımın ben şampiyon olduğunu görmedim.
Gerçi bir Şeftali gördü de. Evet, Şeftali bir örnek ama playoff'ta sessizlerdi.
Şeftali de playoff şu an.
Ama onlar da hiç konuşmadılar pek.
Playoff'ta çok hırslılardı bence.
Playoff'ta sessizlerdi. Sadece topa odaklanmışlardı. Lig içinde onlar da yine çok konuşan, itiraz eden takımlarımızdan.
Ya Tunalı zaten arka arkaya 3 tane kafa maç oynadı. Birisini ve Barsa ve Barsa'yı yendi. Söğütözü ile berabere kaldı. Şimdi kafa maçlara bakıyorsun. Bir Ankaraspor maçı kaldı. Onların kafa maçı. Ankaraspor'dan puan alabilirler mi? Bence hayır. Orada liderlik kopar.
Nurettin Er demiş ki bir haftanın kurtarışı, bir haftanın golü, sezonu kapatırız demiş. Nurettin'in eline ben bir kupa bekliyorum ya artık. Şampiyonluk kupası. Yakışmaz mı? Nurettin'e yakışır değil mi?
Evet.
Yani şöyle bazı oyunculara gerçek kupayı alıp böyle Antalya'da olmak istediğim oyunculardan Nurettin mesela. İnşallah nasip olur.
Biz olduk Antalya'da. 15 dakika oynadı.
Oldu Nurettin Antalya'ya.
Doğru, sakattı.
<laughs>
Doğru, Nurettin Antalya'ya geldi değil mi? Türkiye
Geldi.
Bak gördün mü adam Antalya'da olduğunu unuttu Nurettin'in.
finali gördü. Aa! Ama çok etkisizdi ya.
Düşün yani. Yani bak gördün mü?
15 dakika
<laughs> 15
Çok
sakatlandı sonra.
dakika çok iyiydi.
etkisizdi ya.
İlk 15 dakika çok iyiydi Trio Otel maçında 20 dakika. Sonra
Attı golünü.
O değil de yayını kapatacağız herhalde ya.
Ya ama ne olur ya ama ya.
Vallahi bir 15 dakika yapmasa iyi olur ya. En azından 15-20 dakika yapalım ya. Şu yerimiz bir yapılsaydı hayırlısıyla. Sorunlarımız kalmayacaktı ama yağmurdan dolayı arkadaşlar yayını her an kapatabiliriz. Öz Çağdaş.
Özçağdaş Beytullah'ın takımı. İlginçler.
İlginç değil mi? Genç, yaşlı karışımı.
Ya bir şey olur yani, gençlik tecrübeye karşı mücadele edecek falan filan diye ben maça giriyorum ya. Özçağdaş'ın maçına giremiyorum.
ben geliyorum bir saniye.
Kameraları bence bir içeri bırak.
Oradaki malzemeleri Furkan Bey alsın da. Muhtemel yayını kapatacağız arkadaşlar. Dışarıda yaptık yayını. Dedik ki açık havada olsun. İçeride yapmadık. Bekir merhaba ve güle güle olacağız sanırım şu anda.
En son Ayhan Işık'a yenildi bu arada. Özçağdaş 4-3 yenilmişlerdi ama yenilgiyi hak ettiler bence, etmediler. İyi futbol oynadılar ama Ayhan Işık'ta bir isme takıldılar işte.
Ayağını çık. Rıdvan mı?
Rıdvan Pehlivan.
Rıdvan çok iyi ya.
Anormal 2 tane gol attı. <laughs> Ya anormal goller atıyor ya.
Yine mi?
Yani Özçağdaş o gün Rıdvan sahada olmasaydı farklı kazanırdı.
Karabağ Ateş Savaşçılar gerçekten bugün izlenmesi gereken maçlardan birisi.
Benim bugün normalde maçım yok. Özellikle o maçı izleyeceğim.
Yani muhteşem bir maç. Çok güzel maç.
Kendinize iyi bakın. <laughs>
Vallahi öyle yağmurda Furkan veda edelim mi?
Bence edelim. Ama sanki
Bence etmemiz lazım.
Ya öyle ahmak ıslatan da yağmayacak
yağmayacak gibi ya.
Ahmet Satan da
gibi de ama şu anda şu ekranı görüyor musun?
Evet. Bilmiyorum. Çok kararsızım.
O yüzden arkadaşlar yayını maalesef Başka bir yer alma şansımız var mı ya?
Aynen.
Başka bir yere başka.
Yani şu içeriye alabiliriz.
İçeriye oturabiliriz.
Alamayız, oraya olmaz ya.
Alamayız.
Orası çok kötü, karanlık. O yüzden <laughs> Serhat demiş ki riske atma ne olursun.
Aa, orada şeyimiz yok mu?
Serhat şu anda da zaten ihtiyacımız var kardeşim. Acil link gönder.
Acil.
Sizleri seviyoruz. Kusura bakmayın. Artık bir yere kaçmamız lazım. Tam sıra bize <laughs> gelmiş demiş Fatih. Yani valla tam sizdeydi ama çok özür dileyerek yayını kapatmak zorundayım. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Telafisi olacak inşallah.
İnşallah bu hafta yapar mıyız? Cuma falan.
Cuma yapabiliriz.
Furkan Cuma.
Perşembe yapabiliriz.
Buradan yarın mı?
Evet. Cuma günü.
Aa, Cuma değil de yarın da yapabiliriz.
Cuma yapabiliriz. Cuma olabilir.
Artık inşallah en kısa sürede yaparız çünkü her yer yağmur oldu. Arkadaşlar kusura bakmayın tekrardan, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.